Sigarayı bıraktığınızdan ilk yirmi dakika içerisinde kan basıncınız ve kalp atış hızınız normale döner. iki saat sonra nikotin isteği hüzün, uyuşukluk ve gergin duygular yaratmaya başlar. sekiz saat sonra ise artık içinize çektiğiniz karbon monoksitin vücudunuza girmemesiyle kan dolaşımındaki oksijen seviyesi normale girmiştir. yirmi dört saat sonra şaşırtıcı bir şekilde öksürükleriniz artacaktır. Bu da vücudunuzun akciğerlerindeki toksinleri temizleme yoludur. kırk sekiz saat sonra vücudunuza giren nikotin tamamen çıkmasıyla hasar gören sinir uçları yeniden büyümeye başlar. yetmiş iki saat sonra ise stres ve depresyon gibi belirtiler ile nikotinin geri çekilmesi zirveye ulaşır. Bir ay sonra kalp damar hastalıkları ve kanser riski çoğunluk ile azalır. üç ay sonra öksürme ve nefes darlığı gibi semptomlar ortadan kalkmıştır. Bir yıl sonra kalp hastalığına yakalanma riski yarı yarıya azalmıştır. on yıl sonra ise akciğer kanserine yakalanma ihtimaliniz sigarayı hiç bırakmayan birinin yarısına iner. Ve on beş yıl sonra kalp krizi riskiniz hayatınız boyunca hiç sigara içmemiş gibi azalır.